Tağuta savunma yapan kafirdir diyorlar. Bazı sitelerde siz de tekfir ediyorlar. Bu konuyla ilgili kitap tavsiye eder misiniz? Bu konuyu yazan bir kitap yok. Mustakil bir kitap yok. Geçmiş alimlerin kitaplarına bakmak gerekir. Yalnız ortada şöyle bir problem var arkadaşlar. Ee, ortadaki problem şu. Piyasada e, Google müçtehitleri dediğimiz müçtehitler var. Klavye mücahitleri dediğimiz mücahitler var. Bunlar Google'dan Şeyh Google'a sordukları için o da öyle bir münafık ki hayırdan da şerden de haber veriyor. O da orada her kopyala yapıştır yapılan şeyi anlattığı için bunlar ilk gördüğü nakli ilim zannediyorlar, din zannediyorlar. Oysa ki piyasada bu meseleyi konuşan insanların hiçbirisi Hanifi, Şafi, Maliki ve Hanbeli mezhebine dair yazılan kitaplarda var olan Kitabul Ahkam ev Kitabul Akdiye, yani kada babı, ahkam babı, hüküm babı denen babların hiçbirini okumamış insanlardır. Ve ilim olmadan bir meselede konuşmak da bidat ehlinin vasfıdır. İlim olmadan bir meselede Allah adına imza atmak, Allah adına konuşmak sapıkların işidir, bidatçıların işidir. Sünnet sahiplerinin işlerinden değildir. Allah subhanahu ve teala'nın Araf suresi otuz üçüncü ayette dediği gibi Kul harrama rabbiyel fevahişe ma zahara minha ve ma batan. De ki benim Rabbim gizli açık bütün fuhşiyatı haram kıldı. Vel ithme vel bagye bi gayri hakkin. Haksız bir şekilde azgınlaşmayı, haksız şekilde günaha dalmayı Allah yasak kıldı. Ve en tuşriku billahi ma lem yunezzil bihi sultana. Allah'ın delil indirmediğini Allah şirk koşmayı haram kıldı. Ve en tekulu alallahi ma la ta'lemun. Allah adına bilmediklerinizi söylemeyi Allah size haram kıldı. İbnül Kayyim diyor ki günah derecesine göre sayılmıştır bu ayette. Allah adına cehaletle konuşmak şirkten daha büyük bir zulümdür. Bugün en büyük zalimler Allah adına bilmeden, daha bu bablara dair tek bir rivayet, tek bir lafız okumadan, daha şeriatın ıstılahlarını doğru düzgün öğrenmeden, anlamadıkları, idrak etmedikleri bir şeyin üzerine dostluk ve düşmanlık bina eden insanlar, bunlar kesinlikle ve kesinlikle Allah ve Resulü adına konuşma ehliyetine ve yetkisine sahip insanlar değildir. Bu tarz kelam meclisleri ancak bu asrın mutezilesi ve harici insanların forum dedikleri münazara ve tartışma alanlarında herkesin herkese alimlik sattığı, herkesin herkese ilim paylaştığı bir yerdir. Bunların bütün ilmi tartışırken birbirlerine anlattıkları nakilden ibaret, ibarettir. Onun dışında kendilerinin oturup usulüne uygun bir şekilde okudukları bir ilim sabit değildir. Ki bunun haricinde müfessirlerin birçok kavlini biz bu konuda naklettik ki Kur'an'daki en açık, en sarih lafız ve şehide şahidun min ehliha lafzıdır. Ehlinden bir şahit de şahitlik etti lafzıdır. Yusuf kıssasında kadın ona e, iftira attığı zaman, zina iftirası attığı zaman Yusuf aleyhisselam ne demiştir? Ben zina etmedim, o bana yalan söylüyor diye itiraz etmiştir.
Üzerine Allah ayette şehide şahidu min ehliha demiştir. İbn Abbas, Mücahit, Ata ve Dahhak gibi tabiinin büyükleri ve sahabenin büyükleri ve hakeme hakimun min ehliha demiştir. Ehlinden bir hakim hükmetti demiştir. Aynı şekilde bununla beraber İmam Maverdi bu ayeti yorumlarken لِأَنَّهُ hukmun leyse bi şehadetin demiştir. O ondan sadır olan hükümdür, şahitlik değildir. Aynı şekilde İmam Maverdi ile beraber İmam Şevkan de Fethül Kadir'de Allah burada hükmü şahitlik diye isimlendirmiştir demiştir. Keza aynı şekilde İmam Begavi de şerh, e, tefsirinde, Kur'an'a yazdığı tefsirinde aynı şekilde ve hakeme hakimun min ehliha demiştir. İmam Kurtubi de tefsirinde ve hakeme hakimun min ehliha demiştir. Bu kadar sahabe, bu kadar tabi'in, bu kadar müfessir sözü varken akli kıstaslarını ve akli çıkarlarını, hevalarını insanlara din diye dayatan insanlar bidatçıların ta kendileridir. Şeyhülislam İbn Teymiye'nin dediği gibi. İbn Teymiye rahimehullah diyor ki bidatçıların en temel vasfı akıllarıyla farz ettikleri ve insanlara dayattıkları asılları dinin aslı saymaları ve bundan ötürü insanları tekfir etmeleridir diyor. Ve bidat ehlinin en temel özelliğinden, en kötü çirkinliğindendir ki ihtilaf ettiklerinde birbirlerini tekfir ederler. Ehli sünnetin güzelliğindendir ki ihtilaf ettiklerinde birbirlerini hatalı sayarlar diyor. Bu bidat ehliyle sünnet sahiplerini birbirinden ayıran şeylerdir. Bu kadar sahabe, tabi'in ve müfessir sözünü kenara atan insanların yani muhkemi atıp müteşabihe gitmek diye bizi ithamda bulunmaları aslında hak sözle batılın iradesidir. Asıl muhkemi bırakıp müteşabihe giden insanlar o insanlardır. İnsanları akıllarla dinden çıkartan, hevalarla dinden çıkartan insanlardır. Bununla beraber İbn-i Teymiye Rahimullah Mecmuatül Fetava çok açık bir şekilde kendisine sorulan bir soruya verdiği birkaç sayfalık cevapta şehide kelimesinin bima'na hakeme ve kada kelimesi olduğunu söylemiş. Buna delil olarak da şehidallahu ennehu la ilahe illahu vel melâiketu ve ulul ilmi kaimen bil kist ayetini getirmiş. Allah burada kendisinden başka ilahın olmadığına, kendinin ilim sahiplerinin ve meleklerin şahitlikte bulunduğunu söylemiş. Yani burada şehide bir mana kadadır demiş. Ardından da şu ayeti delil getirmiştir. Ve kada rabbuke alla ta'budu illa iyyah. Senin Rabbin ondan başkasına ibadet etmemeyi hükmetti. Yani ve şehide rabbuke alla ta'budu illa iyyah. Yani senin Rabbin şahitlik etmiştir ki ondan başkasına ibadet olunmaz. Şer'i ıstılahları daha bilmeden Allah ve Resulü adına cehaletle konuşanlar Allah adına ilimsizce konuşup dillerinin alışa geldiği hâzâ helalun ve hâzâ haram, bu helal bu haramdır diyenlerdir. لِمَا تَفْتَرُونَ عَلَى اللّٰهِ الْكَذِبِ. Niye Allah adına yalan uyduruyorsunuz diye Allah'ın kendilerine taaccüp ettiği insanlardır. Yani bugün bu meseleye dair tek bir şer'i ilim okumadan üç tane kopyala yapıştır Google müçtehidi gibi Google'dan cımbızladığı sözle fetva veren adamlar vallahi din günü çok büyük bir bayrağı kaldırdılar.
İmam Malik rahimehullah İmam Şatibi'nin muvafakatta naklettiği gibi bir gün soru sordular. Dedi ki git yarın gel. Ertesi gün geldiğinde baktı ki sabaha kadar uyumamış, gözleri kan çanağına dönmüş. Dedi ya Malik sen ağladın mı yoksa? Diyor sabaha kadar ağladım vallahi. Senin bana sorduğun soruya vereceğim cevapla ki o böyle bir itikadi mevzu. Ben bununla din günü bir bayrak kaldıracağım. Allah'ın huzurunda rezil mi olacağım yoksa izzetli mi olacağım onu düşündüm sabaha kadar. Bundan korktuğum için ağladım diyor. Yani ümmetin üzerine icma etmedi. Akıllarının ve hevalarının sadece naslardan çıkardıkları batıl neticeleri ve sonuçları. Dinin aslı sayan insanlar hangi şer'i delile dayanarak bunu söylemişler? Onların delil dedikleri şey alim yorumları. Bir kere onlar delilin ne olduğunu bilmiyorlar. Delil Kur'an, sünnet ve munakid icmadır. O da zanni icma da icmanın mertebeleri vardır. İbnül Münzir Meratibül İcma kitabı yazmış. İcmanın mertebeleri kitabı yazmış. İcma basit bir şey değildir. O yüzden benim kardeşlerime tavsiyem internet müçtehitlerinden, Google müçtehitlerinden ve onların pis münazara ortamları olan forumlardan uzak durmalarıdır. Ki biz bu sitemizi açtığımız zaman insanlar bize soru cevap bölümünden niye forum sitesi koymuyorsunuz? Yani siz anlatacak biz dinleyeceğiz mi diye şikayetlerde bulunmuşlar. Biz de o insanlara özel mailler gönderdik. Dedik ki bizim sitemiz kelam meclisi, tartışma bidat meclisi değil. Burası ilim meclisi. Çok bilen varsa bir sitede kendi kursun, bir mecliste kendisi açsın, ne biliyorsa onu anlatsın. Bakalım kim vahyin aydınlığıyla şirkin karanlığını yok ediyor, kim şirkin karanlığına başka bir karanlık katıyor. Öyle mi? Dolayısıyla bu meselede yani soruyu soran kardeşime nasihatim bu konuda e, Allah'tan korkup sakınmaları, bidat ehliyle oturmamalıdır. Lalakayı zaten İtikadu Ehli Sünne vel Cema, Şer İtikadu Ehli Sünne vel Cema kitabında bidat ehlini kınarken, bidat ehlini kötülerken diyor ki İmam Lalakai rahimehullah, e, yanlış hatırlamıyorsam Ebu Şuayb el-Ensari'ydi ismi. Diyor ki bidat ehliyle oturmayın. Eğer onlarla oturursanız onlar size bildiklerinizi karıştırırlar. Siz bildiğinizde şaşırmaya başlarsınız diyor. O yüzden selef ehli sünnetin avamını ne yapmışlardır? Men etmişlerdir. Ama selefin alimleri, selefin müçtehitleri, selefin imamları ve önderleri bidat ehliyle her zaman tartışmışlar. İlk örneğimiz Havaric'le tartışan İbn Abbas. Ali'nin emriyle beraber onlarla konuşmaya giden. Ne oldu? iki bin tanesi döndü. Kalan gene kaldı. Yani kimse, sen İbn Abbas yeryüzünde kitabın ter tercümanı, peygamberin yeğeni, peygamberin talebesi, peygamberin kendisine ilim verdiği adam bir kavmi ikna edemediyse ya sen ben kimiz ki birilerini ikna edeceğiz? O yüzden birilerini ikna etmekle kendini parçalayan, yani güzel kardeşlerime nasihat ediyorum, uğraşmayın kardeşler.
Yani Allah'ın kaderinin önüne hiçbiriniz geçemezsiniz. وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَجَعَلَ النَّاسَ اُمَّةً وَاحِدَةً. Allah dileseydi insanlar tek bir din üzere olurdular. وَلَا يَزَالُونَ مُخْتَلِفِينَ. Ama ihtilafları bitmeyecek, devam edecek kıyamete kadar. İlla men rahime rabbuk. Ama Rabbin kime merhamet ettiyse o müstesna. Öyle mi? E Allah'ın kaderini değiştiremeyiz. Niye kendimizi parçalayalım bu noktada? Kendimizi parçalamaya gerek yok. Bildiğimizi bidatçılarla tartışıp kafamızı da bozmaya gerek yok. Kafamızdaki bilgilerin yerini de değiştirmeye gerek yok. İlmin bir usulü vardır, edebi vardır. İlim kelamla veya reddiyelerle değil, ilim usulüne uygun bir şekilde metinler okunarak elde edilir. Başka bir menheciyle zındıklıktan başka yere gitmez. Zaten bu tarz e, sapıklıklara ve bidatlara giden insanların belli bir dönem sonra ya harici ya da müşrik olduğuna elhamdülillah şahit olmuşuzdur. Şeriat, akıl ve tecrübe bunların hepsini zaten ispat ediyorlar. Başka bir kardeş sormuş.